Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz ve bugün sizlerle Outlast'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Outlast'ın bugün son bölümü, final bölümü. Outlast'ın ana hikayesinin final bölümü. Sonra da DLC olarak Whistleblower'ı oynayacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız en son buradan inmiştik. Buradan asansörle indik ve peder bize kazık atmıştı ve bugün devam ediyoruz kaldığımız yerden sizlerle beraber. Ananız, daha yeni başladım. Bir sakin ol ya. Bir sakin ol kardeşim ya. Ne bu şiddet bu celal. Evet, burada kalmıştık en son hatırlarsanız. Bir sürü kan var. Walrider Murkoff şirketi. Walrider projesi gördüğünüz gibi kan gövdeyi götürmüş arkadaşlar. Evet, bakıyoruz bakıyoruz hocam. Yine mükemmel işler yapmış buradaki Murkoff çalışanları. Onlara da bir şeyler demiyoruz artık yani. Ne diyeceğim abi? Amına koymuşlar ortalığın yine. Gördüğünüz gibi evet, burada bir sürü bilimsel kaynak deneyler. Burada bir adet bağırsak menemiz bulunmaktadır. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyoruz. Pil mil yok sanırım ya da doküman da yok. Aa, burada bir kamera var. Bu kamera da kırılmış ama pil var yanında, güzel. Piller iyidir. Şimdi sağ sol bakıyorum. Burada I like coffee. <clears throat> Burada hiçbir şey yok. Günümüzde korku oyunu kıtlığı çok fazla var. Evet, bir dokümanımız var. Hemen bu dokümanı almam lazım. Dokümanlar benim için önemli. Oyun hikayesini ve evrenini, lore'unu anlayabilmek için önemli. Önemli ölçüde şeyler. Delivery request. Evet, istek kısmına geçmeden önce şuradan bir dokümanları okumak istiyorum arkadaşlar. Variant şubesi, Walrider projesi, otopsi ön hazırlık raporu, EMM 130921 form notu, belgedeki tüm materyaller deşifre edildi ve Murkoff Sir kayıtlarının yasal baskılayıcı gereksinimlerine uyacak şekilde revizelendi. 4083'e yakın yazar Terfi Rolet notlar bir Walrider hastasının 14. otopsi edelim diğerlerinden gibi terapiyi kabul etmesinden başka bir işaret yok. Hücre migrasyonu ve morganezede hafif kazanımlar mevcut. İnsan büyüme hormonu da dahil olmak üzere etkileri benzer fakat hissedilir kararlı bir olum gerçekleştiğini öne sürecek bir kanıt yok. Bunlar bağımsız yiyin, çok yorgunum. Kararlarımdan şüphe duyuyorum. Ayrılmak için tekrar talepte bulunacağım. Hastaları bu şekilde kullanmaya devam etmeleri herkesin psikolojisini bozuyor. Bunları artık kaldıramıyorum. Bana göre bunak bir Nazi'nin deli saçması teorilerini bir kenara bırakıp majör sperm proteini sistemine dayalı basit bir mekanik motor kullanmak doğru bir hareket olacaktır. Daha sert kimyasal yatıştırıcıların kullanılmasını kesinlikle önermiyorum. Bir hokey takımının yere serecek dozda sakinleştirici... Ay ama dayanan bir hasta 921 sonrası Murkoff güvenliği tarafından öldürüldü. Ne? Dayanan hasta 9... Bir dakika dur, geriye bir gideyim. Bir dakika, varyant otopsisi. Daha sert kimyasal atıştırıcıların kullanılmasını kesinlikle önermiyorum. Bir hokey takımının yere serecek dozajda sakinleştiriciyle dayanan hasta 921 sonrasında Murkoff güvenliği tarafından öldürüldü. Hormon terapisinin kimyasal sınırlamasının verimini düşürecek şekilde etkileşime girdiğinden korkuyorum demiş.
Wow. Garip. Anlaşılan... Aa, dışarısı. Buradan çıksam olmaz mı ya? Şu aralıktan sıyrılsak falan. Oraya girmeden önce bir şuraya bakacağım. Delivery exit. Bura nereye? Oo, burada bir güzel katliamlar yine yaşanmış. Arkadaki amına kodumun keman sesi yine formunda. Neresi ki bu ne? Şaka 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 kovalıyor orospu çocuğu, dur dur. Exit'e gitmek istedim sadece ya. Kaçmak da mı suç orospu çocuğu? Al işte amına koyayım. Ya orospu çocuğu siktir git ya. Haydi. Walrider ne alaka abi? Oha. Walrider lan bu. Ha, amına koydum oğlu geber. Hep sen öldürmüştün milleti. Walrider bizi neden korudu hiçbir fikrimin olduğunu söyleyemem bu arada kesinlikle ama Exit'e gitmek istiyorum. Beni rahat bırak. Notlarımıza tekrar bir bakalım arkadaşlar. Evet, askerin ölümü dalgın altına siktir siktir. Cesedimi bulacak kişi kimseye güvenme ve kimseye anlatma. Ben deli değilim, biliyorum biliyorum ancak deliler böyle söyler. Fakat kanıt dolu bir kamera ile bu dünyanın izin verdiği kadar akıllıyım. İncil'den bahsetme, alay konusu olsun istemiyorsan tüm dünyaya bunun Murkoff'un suçu olduğunu anlat. Parçalanmış cesedimle birlikte tüm o piçleri toprağa göm demiş. Kendinden bir şey açmış. Askerin ölümü, işte ölümü böyle oldu. Tüm organlar içinde parçalandı. Kemik iliğinin beton bir duvara sıçradı. Un ufak oldum. Cehenneme gittim. Chris Walker, Tanrı bana yardım edecektir. Fakat umarım senin için ikinci bir şansın olmaz. Ben Exit'e gidiyorum abi. Ben Exit'e gitmek istiyorum abi. Kapattın mı? Orospu çocuğu Walrider. Exit'i kapatmış. Amına koyduğumun oğlu. Of, yine dalak, böbrek, ciğer. Woo! Walrider'ın keyfi yerinde herhalde. Dalak, böbrek, popo, pipi, koko, al sana yarak taşak. Oy.
Hop hop. Ne oluyor lan? Aa, yaşam askerler var.
I know, I know.
Ölmüşler lan. Biliyorum biliyorum, ölmüş olmam gerekirdi.
I am supposed to be dead.
Hayır hayır, o kadar şanslı değilim. Günahtan daha yaşlıyım ama bir şekilde sadece biri kaldı Billy yüzünden.
No such luck. I am older than sin, but somehow the only one left.
Bu arkadaki resim çok ironik bu arada.
Because of Billy.
Amına koyayım. Oy, bağırsak, karaciğer, silah kırılmış.
He takes care of me. He may think I'm his father. He certainly loves me, the poor idiot.
Bunu koruyan ruhun adı Billy herhalde.
Do you know what this symbol represents?
Bu sembolün ne anlama geldiğini biliyor musun? Hayır bilmiyorum, umurumda da değil amına koyayım.
The horns of a nanohazard.
Biliyorum, mikroskobik makineler elimizde bu kadar teknoloji olmasına rağmen kullanamadık diyor.
Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered.
Amına koyayım, Iron Man gibi oksijen tüpüyle geziyor bu da.
Murkoff discovered in my research a workaround.
Murkoff'un keşfettiği benim araştırmam sırasında geçici çözüm olacak.
Turning the cells in the human body into nanofactories.
İnsan vücudundaki hücrelerin nano makineleri çeviriyor. Hücresel doğal fonksiyon olarak molekül üretirler.
It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineer the precise molecules necessary.
Fakat psikometrik yönü de bu işin içerisine katarak gerekli olan tüm molekülleri üretebilecek bir mühendislik geliştirdik. Zihin maddeden üstündür.
Mind over body. It was foolish and wrong to think
Bunu kontrol edeceğimiz fikri çok yanlış ve aptalcaydı. Çılgın adamları güçlü varlıklar yaratmak için kullanmak.
to use madmen to make something so strong.
Belli. Askerler bir sike yaramamış. Ölmüş hepsi. Şunun gözlerindeki korkuya bak amına koyayım.
You have to stop him, to murder Billy.
Onu durdurmalısın. Biri seni öldürecek. Yaşam desteğini kapat. Anestezinin yaptıklarını sen telafi etmelisin.
Turn off his life support, his anesthesia.
Ya yaran, ben gazeteciyim. Çıkmaya çalışıyorum.
You have to undo what I've done. No one can get out of this place while he lives. You must kill him.
Peki. Yeni görev ana laboratuvardaki Billy'yi bul. Ana laboratuvara nereden gideceğim? Buradan mı? Bir dakika dur. Holographic Engine Chambers. Herhalde buradan gidiyor. Ama açıldı. Biraz inceleyelim şuraları ya. Aman tanrım. Dalak, böbrek, ciğer, popo, pipi, popo, kaka. Döküman möküman arıyorum arkadaşlar. Sövmeyin bana. Direkt oyunu bitirirsek heyecan olmaz. Yine dalak, böbrek, ciğer. Bütün her yere gireceğim. Benim canım çekti ya. Oo, oy, yalnız kanları baya. Abo. Her yere girmem lazım. Merak ediyorum çünkü. Amına kodumun çocukları. Niye böyle delice bir şey yaptınız? Oo, tuvaletler ne yapıyorsunuz lan? Duşta adamın bu ne? Bağırsak mı? Beyin mi? Mavi bir şey mi? Bu ne amına koyayım? Beyin herhalde. Burada da bir sürü güvenlik kamerası. Arkamdan kapı kapanmış amına koyayım ya. Neyse, yapacak bir şey yok, gideceğiz. Sağ mı sol mu? Sağ amına koyayım. Bak burada deneyler falan yapıyorlarmış ha. Amına kodumun insanoğlu ne manyaksın sen.
Billy yakınlarda olmalı. Dur dur dur. Orhan. Vurma. Freak. Orhan evladı dur. Aa, dur dur. Yapma Billy abi, bokunu yiyeyim amına koyayım. Belki kapıdan geçemez. Belki geçebilir, bilemeyiz. İngilizce amına koyayım. Bitirelim şu işi artık. Selamlar. Canikolar, ne yapıyorsunuz ayol? Burada şimdi ha. Haydi. Döküman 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 vardır burada. Bilgisayar veri setleri var. Oğlum baya köklü bir şirket ha. Notlar. Verkin Malikanesi, montajcı besleme odaları, haberci moleküller, internetten okuduğum nanoteknoloji makalelerini unuttuğum içeriği sanırım sarhoştum ya da dalıp gitmiştim. Onu nasıl yok edeceğimi neredeyse hiç bilmiyorum fakat biri bunun merkezinde, bul onu, öldür, bu işi bitir. No. Ha, yaşam destek sıvı vanasını bul ve kapat. O ne? Ne yapıyorsun lan sen burada? Amına koydum. Burada ne var? Billy abi bir dur, ben biraz inceleyeceğim ortalığı. Life supporter. Aa, yanlışlıkla buldum. Bizim şey yine bir şeyler yazdı, neymiş bakayım. Yaşam desteği. Onlar bile Hope'un ciğerleri, karaciğeri onun yaşam desteği, bir deliği canlı tutabilmek için futbol sahası büyüklüğünde bir makine, sikerim böyle işi bozulmalı, o ölmek zorunda. Adamın canlı olmasının sebebi aslında ruhani bir varlık değil, doğaüstü olaya değil de bilimsel sebeplerden kaynaklı. Madde değil de zihin maddenin üstün olduğu için zihinle maddeyi kontrol edebilmek için böyle manyak bir şeyler yapmışlar. Doküman yok mu? Aa, varmış. Severiz, okuruz abi. Evet, Modern Prometheus. Doktor Breaking kişisel kayıtlarından Frankenstein bir diğer adıyla Modern Prometheus, Mary Shelley tarafından 1818 yılında anonim olarak yayınlandı. Bölüm 4 alıntı: öğren benden şayet sözlerimle değil de yaptıklarımla öğren. Bilgi edinmek ne kadar tehlikeli ve doğasından daha büyük biri olmayı hedeflediğin zaman mütevazi bir adam bile ne kadar mutlu olur. Ananı sikeyim. İnsan doğasının sınırlarını aşmaya çalışıp her şeyi berbat etmesini anlatan felsefi bir korku oyunu olduğunu hiç düşünmemiştim evlat. Bili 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 gundilli.
Hello nigga, we are inside your home nigga. Görüşürüz. Hallo. Hocam eniştemi sikmedi mi? Yukarı çıkacağız, başka bir yer yok ya. Doküman var mı? Yok. Tahsin sikerim dokümanını, yürü amına koyayım. Burası mı? Biri bizi isterse yok etmiyor. Edebilir yani şu anda mal mal koşmak yerine. Adam maddeden üstün bir bilinç şu an. Zeki yaşam formu ama deli aslında. Evet, bu da Tahsin'in bir teorisi olsun amına koyayım. Maddesel enerjinin üstünde bir ara forma girmiş arkadaş. Zihniyle herhalde insan vücudu görünenden daha fazlası olmasa bile insanın zihni aslında görünenden daha fazlası. Orospu çocuğu beni. Bak bu kapılardan geçemiyor mesela. Öyle de düşünebilirsiniz abi. O tamamen bir ruhani doğaüstü varlık değil bu amına koyayım. O da insan ama bilinçli ama farklı bir formda. Yani akıllı aslında ama delirtmiş bunlar amına koyayım. O dokümanı ver bana. Dur şuraya geçmeden bir dokümanı okuyalım. Colorado ABD Monte Massive Hastanesi'ndeki Murkoff Hayırseverlik Psikiyatri Programı'na hasta William Hope için ekli devam izni belgesidir. Form standarttır ve ilgili tüm satırlar imzalanmıştır. Görünüşe göre Billy'nin yakın zamanda annesinin geçirdiği kalp krizinden haberi yok. Annesi ve onun hayırseverlik işi yapan kilisesinin finansal ücretlendirmenin tekrar gözden geçirilmesini talep eden asılsız bir deneme gönderiyor. Rakel çocuğun rüyasında yazdığı raporları okuduktan sonra onun büyük terapötik potansiyeli olduğuna kanaat getirdi. Yeni devre dışı çıkartırız yavrum, sen iste yeter ki. Yabadabaduba, babadabuba, babadabuba. Canım pahasına kabullendim ben. Paranızı, hırsınızı. Oh shit! Baksana insan vücudunda oğlum. Oo, bizi yerden yere vurdu. Üzgünüm dostum, birimiz ölmek zorunda. Birimiz ölmek zorundayız ve bu kişi de sen olacaksın.
Az siktir atlayamadım. Önce doküman, önce doküman. Doküman okumam gerek dostlar, kusura bakmayın. Motofajik motor iskelesi, motofajik motor odası bakım programı hastaların yaralanmasını önlemek için motor sensif motor açım üniversitesi vital sistemlerin günlük kontrol edilmesi gerekir. Vital sistem bir yaşam destek sıvısı deposunda gelen zenginleştirilmiş oksijeni ve perklorokonun neymiş? Perklorokarbonun hastanın tedavi seyrine göre devamlı suretle değiştirilmesi gerekir. OPD anestezi malzemelerini unutmayın. Tedarik sağlanması durumunda hastanın acı çekmesi ve deneyim bozulması gibi vakalar meydana gelebilir. Vitral sistem 2 elektriğin kaynağı alt tab jeneratörü alt tab jeneratörü neden ten salgılanır ve desteklenir. Alt tab jeneratöründe saatlik olarak bu yakıt ikmali yapılmalı ve bakım uygulanmalıdır. Vital sistem 3, vital sistem 1 ve 2 meydana gelecek bir terslikte yaşam ünitesi arıza emniyeti ve devre koruma lokalize edilecek teknisyenler gelene kadar minimum düzeyde yaşamın süreceği şekilde fonksiyonlar devam edecektir. Arıza güvenlik devreden çıkarılırsa hasta anında ölecektir. Görüşürüz Billy. Kaslıymış da bile. Oh shit. Kayıt altına al. Al kayıt altına, notlarımızı da bulsunlar. Haydi gel oy. İçimize giriyor la. Şu anda Billy biziz he. Billy'yi öldürdük ama Billy ölmedi aslında. Billy bizim içimize girdi. Has siktir. Oh shit. İnanamıyorum. Chat ne oluyor? Mini görev çık. Exit neredeydi amına koyayım? Şurada falan mıydı? Notlara bakalım be. Hope'un ölümü. Billy öldü. Walrider onun artık her neyse onunla birlikte yok oldu. İster kaçırmış söyleyeyim artık özgürüm. İnanamıyorum chat. Ne oluyor? Ya ne ölmesi, içimize girdi orospu evladı. Nerede öldü amına koyayım? Bu oyunun çizgi romanlarını okumam gerek. Ve bu videodan sonra da bir güzel bir tuvalete gitmem gerek.
İnanamıyorum. Chat ne oluyor? Yalnız abi ya. Of. Üzgünüm dostum. Miles Upshur. Hadi abi ilerle. Kalk kalk gidiyoruz. Bitti bitti. Alo. Kalk kalk gidiyoruz ayol. Bitti bitti. Gidiyoruz ayol. Bitti bitti. Hadi oğlum. İlerle ilerle. İlerle ilerle. Let's go. What the fuck are you doing bitches? Oh yeah. Billy. Kıçımı ye lanet olası pislik herif seni. Şapalaka şu. Mokoko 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 mokoko. Evet arkadaşlar, mükemmel. Ne? Abi öldürmesenize orospu çocuk benim. Alo. Çok mükemmel yani. O kadar şey yaşayalım.
You have become the host.
İyi, Walrider bizim yerimize sikiyor onları. Evet arkadaşlar. Bir serimizin daha sonuna geldik. Gerçi gelmedik de hani bunun Whistleblower adı altında bir oyunu daha var. Onu da oynayacağız ek DLC olarak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu serimiz de böyle bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.